Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bu ilk videom. Lütfen destek vermeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, abone ve like atarsanız çok sevinirim. Hedefim 1K aboneye ulaşma. Lütfen destek verin arkadaşlar. İstiyorsanız PUBG videosu da çekebiliriz. İnternet ya. Search ışık yılı. Arkadaşlar internet çekmiyor. Neyse. <clears throat> Ya öf, internet. Bekliyoruz arkadaşlar inmesini. O sütü sütü. Boss var la. Has! Hile lan bu adam. Nasıl biliyor benim orada olduğumu? Adam ol sen bir git. Aa! Kaç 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 kaç. Search search search. Belanı okuyor. Benden bulma belanı şimdi. Allahu Ekber. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Öldüm öldüm. Net öldüm ya. Üçüncü olduk arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bir el daha, bir el daha, bir el daha. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta 20.000 kupa olacağım. Yani <laughs> öyle. Ah, açıl artık. Hadi ya. Üf. Ya böyle bekletiyor arkadaşlar. Sinir krizi geçiyorum ya. Geçiriyorum ya. Hadi hadi artık hadi. Üf. Olmayacak, çık gir yapacağız. Kesin eksi yiyeceğim herhalde. Çünkü hep böyle durumlarda oyun başlıyor, şey oluyor. Melody.
Bak oğlum. Başlatacaksan başlat artık. Me. Bak. Bak oyunu başlatıyor sonra da eksiyoruz ya. Sinir krizi o. Hello. Allah'ım bak öldüysem. Ya arkadaşlar yemin ederim çok sinir krizi ya. Ya bak sizde de oluyorsa ne bileyim eksiyorsunuz, sinirleniyorsunuz sonra. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Açılmayacak bu belli. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.